Öncelikle herkese merhaba. Bir tanıtım amaçlı video olsun diye uzun bir süre zamanlama yaptım diyebilirim. Şimdi bu sayfayı açmamdaki amaç tabii ki dans, animasyon, şarkı gibi e, dallarda ilgim var. Ve bu geçmişten beri, küçüklüğümden beri benim içerimde, içimde kalan bir heves diyebilirim. Ama aslında heves değilmiş. Sonradan onu anladım. Çünkü hiçbir zaman geçmedi, geçmiyor da. Ve her geçen zamanda daha da bu sektörlere, bu mesleki alanlara atılmak istediğimi dile getirmek istiyorum. Küçüklüğümde aslında folklor danslarıyla ilgileniyordum. Ege yöresi tarafıyla vesaire. Ama daha çok alanım pop, hip hop ya da değişik dans türlerinde e, hip hop ve pop tarzını yansıtabilmek diyebilirim. Yani aklımda yeni akım olarak çıkabilecek, keşfedilebilecek bir takım düşünceler, fikirler de mevcut. Animasyon seslendirme kısmına gelecek olursam da e, kendimizce ailemiz arasında geçmişten beri uyguladığımız bir şey var. Ya daha doğrusu kendi aramızda seslendirmeler yapıyoruz. Hani bir karakterlerimiz var. İşte benim ismim Koni Funi, işte abimin ismi Belsan gibi böyle kendimizin türettiği birçok karakter var ve hepimizin farklı ses tonlarına sahip farklı konuşmaları var. E, mesela ben şöyle konuşuyorum Koni olarak.
Oha! Ne yapıyorsunuz? Vallahi gaga yersin.
Kaşınma gibi böyle farklı farklı sesler ve bunlar tamamen doğaçlama. Bunun doğal olarak içimizden geldiğini, doğaçlama yapabildiğimizi, sesimizi değiştirebildiğimizi fark ettikten sonra dedik ki bu tarz karakterlendirmeler yapıp, seslendirmeler yapıp atalım. Ya çünkü efekt kullanmaya da gerek yok, ses değiştirmemize gerek yok gibi gibi. Çünkü gerçek sesimizden, orijinal sesimizden oldukça farklı çıkan sesler zaten. O yüzden ilerleyen süreçlerde e, seslendirme ile ilgili videolar da düzenleyerek atacağım. Bunların, bu ilgilendiğim alanlar benim için aslında bir hobi değil. Tamamen mesleki olarak yapmak istediğim alanlar. Ama bulunduğum, yaşadığım şehirden kaynaklı olarak sanat akademisi ya da gidebileceğimiz herhangi bir kurs yeri yok. Olabilecek alanlar da maalesef konum olarak çok uzak. O yüzden sosyal medyanın avantajlarından faydalanıp bu şekilde kendimi sizlere tanıtmak istedim. Umarım destek olursunuz, takip edersiniz. Belki ülkeye yeni bir dansçı ve sahnenize yeni bir seslendirmeci katılabilir. Ee, dediğim gibi mesleki olarak yapmak istiyorum ve asla e, vazgeçmeyeceğimi umuyorum. İyi akşamlar diliyorum.